Bir saniye abi. Dükkanımız hazır. Müşterilerimizi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi tek kullanımlık havlularımız, dezenfektanlarımız, eldivenlerimiz. Biz mümkün olduğunca hijyen kurallarına zaten dikkat etmekteydik. Bu konudan sonra daha çok dikkat edeceğiz. Bundan sonra daha hijyen bir şekilde müşterimize hizmet etmeye bekliyoruz.
Peki koltuklar nasıl olacak? Nasıl bir önlem alacaksınız?
Koltuklarımız, o koltuklar, iki koltuk aralarını boş bırakarak bunları bu şekilde kapatarak bunları iptal ederek bir koltuk var bir koltuk yok aralarını boş bırakarak çalışmaya devam edeceğiz. Malzemelerimiz iş bittiğinde her zamanki gibi malzemelerimiz seri dolabında. İş bittikten 15 dakika sonra
Allah göster.
günlük yıkama.
Biz hazırız. Salgın her geçen gün trendini aşağıya doğru gösteriyor ve bayram önünde de dolayısıyla sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız dün akşam bu müjdeli haberi verdi. Biz de gereken her türlü önlemi alarak uygulamalara dikkat edecek faaliyetlere başlayacağız. Bunun için kapatırken de bu konuda duyurumuzu yaptık. Biz kapanmak istiyoruz çünkü biz kendimizi ve ailemizi korumak amaçlı artık faaliyetlerimizi durdurun diye. 11 Mayıs itibariyle berberlerin, kuaförlerin, güzellik salonlarının hakikaten bir miladi tarihi ve bugünün berberlerin, kuaförlerin ve güzellik salonlarının ben kuaförler günü olarak belirlenmesini gönülden arzu ediyorum. Çünkü böyle bir hikayesi var bu. Yani bir tarihi konulması için bir hikaye gerekiyor. Koruyucu ekipmanlar ve çalışma şekilleri malum Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Bundan sonra zaten çalışmalarımız randevu sistemiyle olacak. Müşteri gelip dükkanda bekletilmeyecek. İçeriye müşteri çıkmadan, bir müşteri çıkmadan diğer müşteri alınmayacak. Randevusu gelen müşteri içeri girecek ve içeride iki koltuk varsa birisi çalışmayacak, aradaki koltuk çalışmayarak sosyal mesafeyi de korumuş olacak salonlarımızda. Ve müşteri içeri girerken elleri dezenfekte yapılıp koltuğa geçtiğinde geçinceye kadar maskesiyle oraya geçecek. Geçtikten sonra orada berber, kuaförü, hizmet verecek kişi maskesiyle, siperliğiyle, gerekirse siperlik takabilir ve eskiden kullanılan ustalarımızın kullandığı beyaz uzun iş gömleğiyle ve o iş gömleği her sabah yenisiyle değiştirilmek şartıyla Temiz bir şekilde ve tek kullanımlık havlu, tek kullanımlık penuar veya daha önce jilatin içerisinde tertemiz olmuş beyaz havlu, beyaz penuar kullanılarak, tek sefer kullanılarak hizmete başlayacağız inşallah. Ve ben meslektaşlarıma buradan şunu da söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka, yani çünkü maliyetleri artacaktır. Tıraş tarifelerini almakta çekinmesinler. Ve buradan bir de hizmet alanlara sesleniyorum. Camlarında aşırı derecede düşük fiyatlar yazan dükkanları asla tercih etmesinler. Buralarda her türlü hastalığa kapılabilirler. Sonradan pişman olurlar. Ve bu aşamada, açılış aşamasında yok şu ürünü aldık, bu ürünü aldık diye herhangi bir zam şeyimiz söz konusu değil, talebimiz. Resmi tarifelerimize uysunlar yeter. Bizim bir sıkıntımız daha var. Biliyorsunuz bizim çıraklarımız var dükkanlarımızda. Bu çıraklarımız 20 yaş altı. 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı dükkanlarında çalıştığını ibra eden bu 20 yaş altındaki gençlerimize dükkanlarında çalışmaları için önlerinin açılması lazım, çözülmesi lazım. Yine artı 65 yaş üstü vergi mükelleflerimiz var. Bu vergi mükelleflerimiz de mutlaka 65 yaş üstü ya sokağa çıkma yasağına engeline takılmamaları için çözülmesi lazım. Sakal tıraşı tamamen risk taşıyan bir işlem. Ben usturayla sakal tıraşının yapılmasını zaten salgın bitinceye kadar yasaklanacağını, yasak olduğunu, sakalların sadece makinayla inceltilip düzeltilebileceğini, bu gibi işlemlerin yapılabileceğini söylüyorum. Burada tekrar tekrar benim buradan eklemek istediğim şu var. Buradan tam biliyorsunuz dükkanlarımız 11 Mayıs itibariyle açılacak. Bu tarih itibariyle belediyelerimizden bir beklentimiz ki onlara resmi olarak da tekrar yazacağız. Açıldığı an itibariyle dezenfekte yapılma işlemlerini bize esnafımıza yardımcı olmalarını istiyoruz. Çünkü bunlar çok hızlı bir şekilde yapılması lazım. Yani esnaf kendisi yaptıracak da gücü yok. Biz yapabilmemiz söz konusu değil. Dolayısıyla bunları firmalara versek esnaf bir şeyle karşılaşacak. Burada belediyelerimizin esnafa sahip çıkmasını, hatta bu arada daha yazmadan bile birkaç belediye berber dükkanlarının adreslerini almışlardır. Bu kapanıştan önce de bu salgın başladığında bazı belediyelerimiz Allah razı olsun dükkanlarımızın dezenfekte işlemlerini yapmışlardır. Ama kapandıktan sonra yarım kaldı. Açılıştan sonra mutlaka belediyelerimizi bu hizmetleri bekliyoruz.
Haberi olsun yani. Tamam. Öyle.